Hassasiyetle ilimizde tüm kurumlarımız teyakkuzda, dikkatli bir şekilde, tedbirli bir şekilde süreci yönetiyoruz. Hamdolsun ilimizde şimdiye kadar hiçbir vaka olmamıştır. Şüphelisi dahi olmamıştır. Tedbir amaçlı e, göç, düzensiz göçmenlerle ilgili bir iki uygulamamız oldu. Sabahleyin mini bir değerlendirme toplantı yaptık. Şimdi genel bir değerlendirme yapıyoruz. Gerek Umre'de gerekse e, turistik amaçlı yurt dışına çıkan vatandaşlarımız e, biliyorsunuz medyadan takip ettiğiniz iki üç gün öncesinden alınan bir kararla artık tedbir amaçlı on dört gün boyunca yurtlarda misafir olacaktır. Dolayısıyla ilimizin de yurt kapasitesinin durumu, fiziki durumu, teknolojik altyapısı, şehirle olan bağını da dikkate alındığı, alınarak da ilimizde on altı ilden birisi. Yani um, gerek Umre'den gerekse yurt dışından gelecek vatandaşlarımızı yakın zamanda misafir edeceğiz. Ee, ilk kafile bugün gelecekti. yüz yetmiş sekiz Umre'den gelen vatandaşımız, kardeşimiz vardı. Hava muhalefeti nedeniyle Isparta'ya nakledildi. Bu konuda da vatandaşlarımızın duyarlı olmalarını, esnaflarımızın da bu süreci bir sorumluluk bilinci içerisinde geçirmelerini, aşırı bu süreçten fırsatı, e, ganimet anlayışından lütfen sıyrılmalarını da özellikle e, arzu ediyoruz, talep ediyoruz. Bu süreçte hassasiyetle takip ediyoruz. E, doğrudan vatandaşın tüketim, e, tükettiği ana temel gıdalar vardır. İşte nedir? Ekmek, işte unlu mamuller vesaire. Bu konuda özellikle e, toplumla direkt irtibat olan vatandaşlarımızın kullandığı ekipmanlar e, tatmin edici, dikkatli olması lazım. Yani hijyenik olması lazım. Fırınlarımızın, e, lokantalarımızın hizmet sunarken kullandıkları e, bu eldiven, kullanmaları gereken eldivenleri ve vatandaşın gönlünün yüreğini rahat edecek bir şekilde olması gerekmektedir. Bu konuda belediyemizde, e, İl Tarım Müdürlüğümüzde denetim faaliyetlerine başladı. Bu konuda herkesin bulunduğu pozisyon itibariyle gereklilik, gerek göstermesi gereken hassasiyetleri en üst seviyede göstermesi gerekmektedir.
Yok yatsın ki abi. Şeyi ödemeyi yapacağım.
Dur bakalım.